Saat ne zamandır çalışmıyor?
Hatırlamıyorum. Çok oluyor.
Niye onarılmadı peki?
Zengin işine akıl sırma herhalde. Hikmetinden sual olmaz bey kardeşim. Kahve söyleyeyim mi?
Orta şekerde olsun.
Peki. Bey kardeşim kahven?
Sağ ol.
Pamuklu şeker. Pamuklu şeker.
Bu yol nereye gider?
Göle çıkar.
Canım sıkılıyordu. Çevreyi gezmeye gittim. Göl kıyısında dolaşırken kırmızı atkılı bir adam gördüm. Sonra iki el silah sesi duydum. O sırada göle düşen bir şeyin sesini duydum. Koştum baktım. Bir adamın ölüsünü gördüm. Kırmızı atkısı vardı. Bu adama bir gece önce otelde rastladım.
Otelde kalan bu adam kim?
Otelde arkadaştan başka kimse yoktu.
Gördüm diyor adam. Kırmızı atkısı da varmış.
Kayıtlara bakın. Otel bomboştu.
Emin misin gördüğünden?
Eminim.
Nerede gördün peki?
Oda kapısı açıktı. Masada bir şeyler yazıyordu. Göl kıyısında gördüğüm adamdı.
Göl kıyısında ne işin vardı?
Söyledim size, dolaşıyordum.
Başka kimse var mıydı?
Efendim?
Gördüğünü iddia ettiğin kırmızı atkılı adamın dışında kimse var mıydı? Evet.
Yoktu. Başka birini görmedim.
Peki başka bir şey oldu mu dikkatini çeken?
Başka bir şeyi... Küncemi düşürdüm. Oradan kaçarken suya düştü.
Ne güncesi?
Gittiğim her yeri yazardım. Onardığım saatleri. Her şeyim küncemde yazılıydı. Kaybettim.
Onu sormuyorum kardeşim. Bu olayı aydınlatacak bir şey oldu mu unuttuğun?
Size her şeyi anlattım.
Bak, ihbarını değerlendireceğiz. Yarın bütün gölü tarayacağız. Eminsin değil mi?
Eminim.
Yarın için gerekeni yapın. Sen de bu iş bitene kadar kasabadan bir yere ayrılma.